Merhaba, bugün 28 Mart 2011 Pazartesi. Forexpark'ın hazırladığı günlük analize başlıyoruz. Geçtiğimiz haftada çok net bir şekilde gördük ki Orta Doğu'daki gerginlik petrol fiyatlarını yukarı hareket ettiriyor. Petrol fiyatları ise Amerikan endekslerini yukarı çıkartıyor. Hafta boyunca petrol fiyatlarının ciddi rekorlar kırmasak da geri çekilmelerin genelde sınırlı olduğunu gözlemledik. Amerikan piyasalarında ise Cuma günkü yükseliş ile birlikte son 3 gün içerisinde yukarı hareket gözlemlemiş olduk. Altın fiyatlarında bu olaylardan kısmen nasibini alıyor aslında. Haftalık performansı arttı %0.7. Global gelişmelere baktığımızda altındaki hareketin biraz daha fazla olması bekleniyordu. Pariteyi ise Portekiz Başbakanı'nın sunduğu plana parlamentonun hayır oyu vermesi üzerine istifa etmesi etkiledi. Şu anda resmi bir açıklama olmasa da Avrupa Birliği'ne yardım talebinde bulunacakları yönünde beklentiler mevcut. Ayrıca Cuma günü İrlanda'nın borç maliyetleriyle ilgili sıkıntı yaşaması hareket yaratıyor. Bunları Euro'ya değer kaybettiriyor fakat Nisan ayına geldiğimiz ve Avrupa Merkez Bankası Başkanı'nın daha önce yaptığı konuşmalarda Nisan ayında faiz artışı sinyalleri verdiğini hatırlatalım. Faiz karar tarihi 7 Nisan. Faiz oranları açıklanmadan önce de konuşmalar yapabilir. Bu konuşmalarda da faiz artışı sinyalleri gelebilir. Bunlar da Euro'ya güç kazandırabilir. Bugün saat 17'de de konuşma yapması bekleniyor. Bu hafta Amerika'dan gelecek olan ekonomik verilerden en önemlisi Cuma günü açıklanacak olan tarım dışı istihdam rakamı ve aynı zamanda işsizlik oranı verisi olacak. Şimdi paritedeki piyasadaki diğer ekonomik haberlere bakalım. Arkasından da zaten her zamanki gibi teknik analiz bölümüne geçeceğiz. Evet, teknik analiz bölümüne geçiyoruz şimdi de. Öncelikle Euro dolar paritesinden başlayacağız.
Görüldüğü üzere Cuma günü özellikle Euro'nun değer kaybetmesinden sonra bir aşağı harekete geçmişti ve bu sabah bugün açılışta da görüldüğü üzere kapanış fiyatının daha da altında bir açılış yaptı. Hafif bir toparlanma içine girse de sadece yaptığı bu gap seviyesini kapattı ve ondan sonra tekrar şu anda aşağı harekete geçiyor gibi bir görüntü var. Bu aşağı hareketi muhtemelen ilk olarak zaten bu sabah da test etmiş olduğu, şurada görmüş olduğumuz 40-20'lere doğru yapacaktır. Bu satış sinyalini bu nedenle koyduk. Ve buranın da altında muhtemelen ilk hedefi şurada görmüş olduğumuz gibi 39.68 seviyelerine kadar hareket devam edebilir. Zaten 4 saatlik grafiklerde de şurada küçük olarak görüyoruz. Bakın 4 saatlik grafiklerde de net bir aşağı hareket var. Şurada şu şekilde görmüş olduğumuz. Bu kanalı geçmediği sürece herhangi bir sıkıntı yok. Bu nedenle ana trendin, kısa vadeli trendin aşağı olduğunu belirtelim. Yukarıda da eğer ki hareketin başlaması için yukarı hareketin şu içinde bulunduğu bölgeye geçiyor olması gerekiyor. Bu bölge nedir? Şurada görmüş olduğumuz 41.05 ile 41.22 arasındaki bölgeye eğer geçerse muhtemelen ilk hedefi yukarıdaki 41.60'lar olacaktır. Bunun üzerinde 41.90 var ve günlük son belirlediğimiz son direnç bölgesi ise geçen haftada bakın şurada test etmiş olduğu, şurada görüyorsunuz tam da buraya çizgiyi çektik zaten, 42-45 seviyesi. Sterline geçiyoruz. Sterlin dolar paritesine. Sterlin dolar paritesinde görüldüğü üzere net bir aşağı hareket var ve bu aşağı hareketin devamı şu anda hala geliyor gibi gözüküyor. Bu nedenle sabah saatlerinde satış sinyallerimizi buraya yerleştirdik. Şu anda aşağı hareketin devamını bekliyoruz. İkinci destek seviyesinde şu anda geçmeye çalışıyor. Eğer bu saatlik barda tam bu şurada görmüş olduğumuz 1.5972 seviyesinin altında kapanırsa muhtemelen bundan sonraki hedefi şurada görmüş olduğumuz gibi 1.5920 seviyesi olacaktır. Şu 50 piplik bölgeyi hızlı geçmesini bekliyoruz. Yukarı hareket ne zaman başlar? Görüldüğü üzere şuradaki pivot noktası güzel bir seviye. Bu seviyenin üzerine geçmiş durumunda hareket hızlanabilir. Yani 60-53 seviyesine geçmiş durumunda kendini hemen şurada görmüş olduğumuz 61.05 seviyesine kadar taşıyabilir. Yani şu aradaki bölgede hızlı şekilde geçilebilir diye düşünüyoruz. Buranın üzerinde ne var? 61.37 ve şuradaki 61.88 seviyeleri dikkatle takip edilmesi gereken seviyeler.
Şimdi dolar franga bakalım. Dolar frank paritesinin gene saatlik grafiklerini açtığımızda yukarı hareketi zaten gözlemliyoruz. Özellikle Cuma günü Euro dolardaki düşüşle beraber frankta da bir kuvvetlenme gerçekleşti dolar frank paritesinde. Şu anda görüldüğü üzere birinci direnç bölgesini geçmeye çalışıyor. Şurada görmüş olduğumuz gibi. Fakat kapanışlar görüldüğü gibi hep bunun altında. Buranın üzerinde bir kapanış muhtemelen bizi 1.92.50 seviyesine kadar taşıyacaktır. Yani şöyle söyleyeyim, 1.92.15, 92.20'nin üzerine bir kapanış 92.50'ye kadar bizi taşıyacaktır. Buranın da üzerinde bu yukarı hareketin devamında muhtemelen görmemiz gereken seviye 0.9303 seviyesi olacaktır. Gün içerisindeki 3. direnç bölge seviyemiz. Olası aşağı hareketler için muhtemelen günlük pivot noktasını öncelikle bir geçmesi gerekiyor. Bu nokta geçilmeden çok ciddi bir satışta karşılaşmaz. 91.63 seviyesi bulunmuş şurada gördüğümüz pivot noktası. Buranın altına sarkmalarda muhtemelen 91.10 seviyesi, buranın altında 90.77, buranın da altında görmüş olduğumuz gibi 90.23 seviyesine kadar hareket devam edebilir. Hemen Japon yen'e bakıyoruz. Dolar Japon yeni paritesinde. Geçen hafta yaptığı şu hızlı yükselişten sonra yatay bir seyir içine giren parite Cuma günü hafiften yukarı tepkiler verdi ve önemli bölgelerini yukarı geçti. Bugün de yönün yukarı olduğunu söyleyebiliriz. Artık şu andaki ilk hedefi muhtemelen 81.90 seviyesi olacaktır. Aşağı hareketin başlaması içinse şurada görmüş olduğumuz 81.26 ile şuradaki 81.05 seviyesi arası, pardon 81.15 seviyesi arasındaki bölgeyi, şu 10 puanlık bölgeyi hızlıca geçmesi gerekiyor. Bu durumdaki hedeflerde 81.03, şurada gördüğümüz 80.90, şurada görmüş olduğumuzda 80.65 seviyeleri olacaktır hedef bölgeleri. Şimdi altına geçiyoruz. Altında da net bir aşağı hareket söz konusu. Şurada görmüş olduğumuz gibi ikinci destek bölgesi olan şurası. Bu seviyenin altına indik. 1419.45 seviyesinin altına indik. Artık o yüzden muhtemelen ilk hedef seviyemizi 1413.40 olduğunu söyleyebiliriz. Bu seviyeye kadar bir geri çekilme bizi şaşırtmamalı. Fakat buranın da altına indiği zaman daha da hızlı hareketler sergileyebilir. Ama şu andaki ilk hedef 1413.50 seviyesi olacaktır. Yukarıda da günlük pivot noktamız 1429.20 seviyesi. Bu seviyeye geçirirse satışlarda da alışlarda da bir hızlanma yaşayabiliriz.
Dolar Türk Lirası'na bakıyoruz. Dolar Türk Lirası geçen hafta çok ciddi bir düşüş yaşadı. Özellikle son 3 gün. Bu düşüşün devamını bugün getiriyor mu bakıyoruz. Hafiften bir yukarı hareket söz konusu fakat hala net olarak trendin yukarı döndüğünü söyleyemeyiz. Bakın birinci direnç bölgesinde takılmalar yaşıyor. Şurada görmüş olduğumuz gibi 1556 seviyesi, pardon 1.5566 seviyesinde. Bu seviyeyi kırması durumunda muhtemelen Perşembe günkü tepe seviyesi olan 1.5590'lar test edilecek ve buranın da üzerine 1.5622 seviyesine kadar hareketin devam etmesi bugün içerisinde mümkün. Şu anda bir bant aralığı çiziyoruz. Bu bantın da devamında ne olabilir? Cuma günü test ettiği dip seviyeleri şurada görmüş olduğumuz seviye 1.5470. Buranın da altında kırılması durumunda, geçilmesi durumunda muhtemelen 1.5434 seviyesine kadar hareket devam edebilir. Evet, analiz bölümünün de sonuna geldik. Fakat yatırımcılarımız kendilerine vermiş olduğumuz mobil numaralardan bize 24 saat boyunca ulaşıp analiz desteği alabilirler. İşlemlerinizde başarılar.